Az çok kendini belli ediyor.
Savaşı bitirerek destek veririm diyor.
Ha, şimdi o da çok
İşte orada da
Yani ha,
popülist bir söylem.
ne nasıl olacağı çok önemli onun dediğiniz gibi.
çok popülist. Ben bana güvenin diyor Ukrayna'da. Ben Putin'le aram iyi. Konuşurum, savaşı bitiririm. Ha buna inanan bir diplomatik çevre de söz konusu. Ya şöyle mesela Hazar Hoca dedi ya, İran'a misillemede e, Netanyahu misilleme öncesi söylem düzeyini öyle yükseltti ki e, Üçüncü Dünya Savaşı mı çıkacak e, tartışmalarına yol açmıştı. Ama yapılan saldırıya bakıyoruz.
Tamam.
altı yüz füze söz konusu ve bu füzeler son teknolojik, yani İsrail, Amerika teknoloji bakımından birlikte çalışan bir ülke.
Evet, başarısız bir ölçek.
Son derece teknolojik. Rusya'nın teknolojisi, şey İran'ın teknolojisi Rusya ve Çin'den geliyor. Özellikle o e, hiper süpersonik füzelerin uzmanlık bilgisi Çin'den geliyor mesela.
İran'ın yerli füzeleri de var onların içerisinde.
Dolayısıyla ha, altı yüz füzeyle İsrail İran'a saldırı yaptı ve e, o söylem düzeyiyle mukayese ettiğinizde daha fare doğurdu durum düştü.
Sadece şey değil.
Ha burada u, uluslararası ilişkilerde e, kamuoyu bunu anlamakta biraz zorlanıyor. Dünya siyasetine metodolojik olarak baktığımızda dünya siyah beyazdan oluşmuyor. Bazen e, Amerikan yönetimi ya da daha özelde spesifik olarak Biden yönetimi bazen e, Netanyahu ve kabinesini sınırlandırabilir, bazen sınırlandıramayabilir. Bu e, İsrail'in e, yirmi altı Ekim'deki e, İran'a yönelik misilleme e, saldırısında Biden yönetiminin e, Netanyahu ve sadece Netanyahu değil kabinesini de e, sınırlandırdığını, özellikle de Savunma Bakanı Galant üzerinden devreye girip sınırlandırdığını görüyoruz. Savaş e, şu anda Amerikan seçimlerine yirmi dört saat, e, işte salı günü.
O saldırı için de seçimi etkilemeyecek bir saldırı olacak sözü vardı İsrail'in.
Bu zaman zarfında,
O aslında dikkat çekici bu aşamada.
Tabii çünkü Trump açısından popülist söylemleri çok rahattı o noktada. Ben olsam böyle olmaz. Ben olsam bir gecede. Bunlar yani savaş, yani seçim dönemi söylemleri ve bunlar aslında ne kadar gerçeği yansıtıyor o kocaman bir soru işareti.
çünkü şöyle, evet seçim dönemi ama bir de dünya siyaseti Ukrayna Savaşı'nı bir dönüm noktası olarak ele alırsanız sadece savaşlar, devletlerin eylemleri sahada gerçekleşmiyor.
Siz tamamlayın, ben tamamlayacağım. Hı hı. Tabii.
E, cephenin dışında e, gerçekleşen bir psikolojik harp, propaganda savaşı da söz konusu.
Tabii.
Bu sadece e, İran, İsrail'le de sınırlı değil. Daha geçen gün e, Kuzey Kore'de hipersonik füze e, videosunu paylaştı ki çok tartışmalı e, bir e, video.
Hizbullah'ı, Kore'si.
Dolayısıyla dünya siyasetinin evet bir sahada, fiziksel alanda gerçekleşen bir boyutu var. Ama bir de hem klasik geleneksel medya hem sosyal medyada görseller üzerinden, videolar üzerinden, söylemler üzerinden gerçekleşen bir savaş var. Propaganda savaşı var, söylemler savaşı var. Dolayısıyla e, işin bir boyutu bu. İkinci boyutu yine uluslararası ilişkilerde çoğu zaman unutuyoruz. E, diplomatik dil denen bir şey var. Devlet liderlerinin, e, diplomatların, dışişleri bakanlarının açıklamalarını direkt birebir okursanız bu e, metodolojik olarak hata olur. Çünkü diplomatik dil çok farklıdır. Mesela bir örnek vereyim. İki diplomat bir konf- e, toplantı yaptı kapalı kapılar ardında. Daha sonra basına açıklama yaparken şu ibareyi kullandılar diyelim. İki ülke ilişkilerinin geliştirilmesine karar verdik. Bu cümlenin diplomatik dildeki karşılığı hiçbir konuda anlaşamadıktır.
Aramız kötü demek diyorsun.
Dolayısıyla devlet liderlerinin, diplomatların, dışişleri bakanlarının açıklamalarını uluslararası ilişkiler terminolojisi çerçevesinde bir, e, ülke ilişkilerinin tarihsel background'unu bir veri olarak ele alacağız. Bir de uluslararası ilişkilerde sık kullanılan tersten okuma, yani sahaya bakıp söylemle saha e, birbiriyle örtüşüyor mu? Buna bakarak okuma yapmamız gerekiyor. O yüzden de şu anda hem İran'ın hem İsrail'in hem Amerika'nın, Kuzey Kore'nin açıklamaları, söylemleri ve eylemlerine baktığımızda evet sahada bir gerçeklik var ama bir de medya önünde kamuoylarına yönelik bir propaganda, bir psikolojik savaş, bir söylem savaşı da söz konusu. Ee, şu anda evet Amerikan seçimleri dünyanın kaderini etkileyecek bir seçim. Çünkü ne dedik? Amerika küresel hegemonik bir güç. Dolayısıyla Amerikan yönetiminin başına kim gelirse ve bir politika belirlediğinde o politika Çin dahi, yani dünyanın ikinci süper gücü dediğimiz Çin'i de dahil olmak üzere bütün ülkelerin politikalarını etkiler. İran'da politikasını etkiler, İsrail'in de politikalarını etkiler. Yani İsrail-Amerika ilişkilerine baktığımızda öyle hep e, Amerikan yönetiminin ya da tamamen hep İsrail yönetiminin gerçekleşeceği denen bir olgu yok. Mesela e, Trump geldiğinde iktidara daha önceki e, başkanlık dönemindeki gibi aynı İsrail politikasını mı izleyecek mesela? E, Tel Aviv'den biliyorsunuz e, büyükelçiliğini Kudüs'e e, taşımıştı. Ya da Kamala Harris sürekli e, iki devletli çözüm diyor. Ama ne dedim? Metodolojiye, sahaya bakın. Şu anda İsrail, Filistin haritasına baktığınızda saha iki devletli bir çözümü e, sağlayacak bir saha değil.
Yani bir Gazze var, ufacık bir yer, bir Batı Şeria kalmış. Yani Filistinlere yer kalmamış Filistin topraklarında.
Hocam açıkçası
Dolayısıyla sahada bir gerçekliği yok mesela iki devletli çözümün.
yani şahsi kanaatimi söyleyeyim, ben Trump'ın geçen dönemdekileri yaptıkları, oradan da sizin yorumunuzu tamamlayacağım hocam.
Evet, yarım kaldı çünkü.
Ee, Trump'la Netanyahu arasında Temmuz ayında yapılan bir telefon görüşmesinde ben gelene kadar Gazze'deki savaşı bitirmiş ol dediğini söylüyorlar Trump'ın, ama yani bundan kasıt e, bir kısıtlama değil ya da bir ateşkes sağla değil.
Ha, ha, evet. Ya Ocak, Ocak yirmiye kadar, yirmi Ocak'a kadar.
Yani işini bitirden kastı e, ne yapacaksan yap, ben geldiğimde artık bu iş bitsin, bu iş bitsin demek oluyor.
Hı hı. Ya ben geldiğimde savaş istemiyorum. Bütün çıkarlarını gerçekleştirmiş ol.
Yani yapacağını yap demek istiyor. Aslında bir kısıtlama değil. Şimdi buradan da hareketle İran'da da aynı durum var. Trump geldiğinde tekrar göreve e, nükleer anlaşma umudu bir kez daha suya düşmüş olacak.
Üç buçuk yılda Trump'ta bir aydın.
Öyle değil mi?